Tarafı daha sakin ve daha olgun davranıyor. Bunu görün. Geldik buraya. Hadi transfer konuşalım. Hazırsanız like yapın. Transfer konuşacağız. Çok istediğim bir oyuncu takımı onu göndermek istiyor. Çünkü oynatamadılar. Çünkü katkı alamadılar. Daichi Kamada. Sezon başında konuşmuştuk. Lazio'da beklenen süreleri alamadı. Ki hani Nuno Tavares'i konuşmuştuk sabah mesela. Renato Sanches'i konuşmuştuk. Bunlar sezon başında Galatasaray'ın ilgilendiği futbolculardı. Messagero da olabilir. Spor paylaşmış. Demiş ki Lazio Teknik Direktörü Maurizio Sarri Daichi Kamada'yı takımda düşünmüyor. Kötü gidiyor. Bir iki şans verdiler. Kullanamadı. Ben de demişim ki vallahi isterim. Tam Galatasaray'ın ihtiyacı olan ofansif orta saha. Şimdi Galatasaray Kamada'yı ister. Hani şu an bu konuda istihbarat yapmadım da. Hani Kamada, alo abi Galatasaray Kamada ile ilgileniyor mu, görüşüyor mu, teklif yaptı mı veya menajeri Galatasaray'a önerdi mi mesela. Bu konuda bir araştırma yapmadım. Onu söyleyeyim. Ama bence bir iki futbolcudan çıkıp Galatasaray Kamada'yı ister. Çünkü bakın Kerem'i koyuyoruz olmuyor. Mertens'i koyuyoruz olmuyor. Diyoruz ki Kerem Demirbay'ı mı orada denesek falan filan. Galatasaray'da bariz yani mobil bir 10 numaraya ihtiyaç var. Hani klasik 10 numara koşmayan, sabit bekleyen, sadece hücumda olan değil de gezen 10 numara diyorlar ya. Gezen 10 numaraya ihtiyaç var. Daichi Kamada tam bu profil. Yani 8 özellikleri taşıyan bir 10 numara. Daha doğru cümle oldu mu? 8 özellikleri taşıyan bir 10 numara Daichi Kamada ve tam da aradığımız futbolcu, satın alma opsiyonunu kiralama mutlaka yapmalıyız. Benim kişisel fikrim. Bu video Galatasaray Daichi Kamada'ya teklif yaptı veya Daichi Kamada'nın menajeri Galatasaray'a önerdi videosu değil. Ama bu yaşanacak. Buna da inanıyorum bu arada. Bu video bence Galatasaray Daichi Kamada'yı almalı videosu. Ha bu arada ne menajerini tanırım ne oyuncuyu tanırım yani. Japonya'da da akrabalarım yok. Sadece inandığım için bu yayını yapıyorum. 27 yaşında 10 numara pozisyonda oynuyor. Geçen sezon Eintracht Frankfurt'ta çok iyi işler yapmıştı. 1.84 boyu var. Normalde Japonlar, Çinliler, uzak doğulular biraz kısa boylu olurlar ama Kamada'nın boyu iyi. Orta saha 10 numara yani 6-8-10 denmiş ama esas pozisyonu bana göre forvet arkası denmiş. 10 numara bence arkadaşlar. Yani Mertens'i yedeğe çek. Zaha'yı sat. Bakın Zaha'yı sat, Kerem'i sola çek. Kamada'yı 10 numaraya koy. Arkasına da Ndidi ile Torreira.
Sağ tarafa da Tete veya başka bir kanat oyuncusu. Satış yapacaksın ya. Böyle bir yapı kur. Daichi Kamada tam Galatasaray'ın aradığı futbolcu arkadaşlar. Bu sezon 20 maça çıkmış. 1 gol 1 asist. Premier Lig Serie A'da 14 maça çıkmış. 1 gol 1 asisti de burada yapmış zaten. 617 dakika. Bekleneni verebilmiş bir isim değil Daichi Kamada. Ama bakın bu adam geçen sene ne yapmış? Bundesliga 32 maç 9 gol 7 asist. Şampiyonlar Ligi 8 maç 3 gol. Kupa 6 maç 4 gol. UEFA Süper Kupa'da gol asisti yok. 47 maç 16 gol 7 asist. Eintracht Frankfurt'ta yaptı bunları. Ve hani sakatlığı yok, bir problemi yok. Sadece İtalya'ya adapte olamadı. Lazio'ya, Sarri'nin sistemine uymadı. Ben tam Galatasaray'a uygun, Galatasaray'ın alması gereken bir futbolcu olarak görüyorum. Ha, Lord Semih demiş ki Evander olsun. Ama Evander'in maliyetiyle nerede? Abi Kamada yerine genç Evander gelsin veya Breivik gelsin. Breivik'in kaval kemiği kırıldı. Evander'in bonservisi yüksek. Kamada daha uygun. Arkadaşlar beni dinlemiyor musunuz? Henüz Galatasaray'ın Kamada'ya bir teklifi yok. Menajeri de Galatasaray'a öneri yapmış değil. Bence Galatasaray teklif yapmalı diyorum. Bence Galatasaray Kamada'yı kaçırmamalı diyorum. Ki bence bir temas da olacak arkadaşlar. Bir temas da olacak yani. Dikkatli dinleyin beni arkadaşlar. Renato Sanches iş yapar mı abi? Adı geçiyor. Yapmaz abi. Sakat. Sakat. Eyüp abi tıraşın gelmiş. Yarın veya işte en geç cumartesi günü olacağız. Yılbaşına tıraşlı gireceğiz. Eyvallah dikkatli olduğun için. Veya hatırlattığın için. Soner Yücel bizim sisteme uyar Kamada, yaşlı da değil demiş. 27 bir futbolcu için en güzel yaş. 10 numara için bence 27 yaşı çok da öyle problemli bir yaş değil yani. İsteriz arkadaşlar. Daichi Kamada savunmaya yardım eder. Topsuz oyunda iyi işler yapar. Ama özellikle rakip ceza sahası önünde topla buluştuğu zaman şutu var, driplingi var ve pozisyon hazırlayabiliyor. Yani kilit pas, asist, gol. Üçüne de sahip. Kilit pas, asist, gol ve dripling hatta. Dripling de önemli. Bu dördünü yapabilen bir oyuncu.
Evet. Gündem futbol, Musa Yıldız bu gece yola çıkıyor Arabistan'a doğru. <laughs> Alırlar mı Arabistan'a ama bilmiyorum. El Arabi diye girer. Kafasında, o Arapların kafasına taktığı şeyden takar. Stada girmeye çalışır. Yani Daichi Kamada'yı isterim ki hani Galatasaray sol bek bakıyor. Galatasaray 6 numara bakıyor. Galatasaray bir tane kanat oyuncusu satıp 3 oyuncu var ya, Zaha, Ziyech, Tete, bir tanesini satıp merkez orta sahada almak ister. O zaman hatta Zaha'yı satarsa Kerem'i sola çekip Kamada veya Evander alsa müthiş olur. Müthiş olur. Hayalimi söyleyeyim mi arkadaşlar? Bradley Locko, Ndidi, Kamada veya Evander, bunları alıp Kerem'i sola çekmek. Nasıl fikir? Sola Loko'yu koyduk. Ndombele'yi ve Ndombele, Oliveira ve Zaha'yı gönderdik. Ndidi'yi aldık. Bak Bradley Locko, Ndidi, Kamada ve Kerem'i sola çektik arkadaşlar. Kanat rotasyonunda Barış Alper Yılmaz, Tete sağ kanat. Ziyech de var tabii orada. Ziyech'i de göndersek keşke. Barış solda da oynar artık. Barış Alper Yılmaz, Tete, Kerem Aktürkoğlu, Ziyech. Galatasaray'ın kanat rotasyonu. Bu şekilde. Çok isterim. Keşke olsa değil mi? Hayalin beni bayağı heyecanlandırdı. Mücahit demiş, Eyüp abi Loko'yu izledim. Bana Karol'u hatırlattı. Biraz sen ne diyorsun? Karol'un galiba görme kaybı vardı bu çocuğun. Kayseri'de oynuyor değil mi o hala da? Görme kaybı vardı arkadaşlar. Bence daha iyi ondan. Yani Bradley Locko bir kere gördüğüm şu, savunma kalitesi aşağı yukarı Sacha Boey. Yani savunma kalitesi aşağı yukarı Sacha Boey seviyesinde. Hücum kalitesi ise henüz çok eksik. Hücumunu da Galatasaray'da geliştirebilir. Gördüğüm şey bu arkadaşlar. Evet, hadi yayından çıkmadan son kez bir like atalım. Son kez beğenelim. Yavaş yavaş yayını toparlayacağım. Ne sormuşsun? BB 1905 neden 6 bakıyorlar anlamış değilim. Bu takıma 8 lazım. 8 ve 10 demiş. Ömer İstanbul'u tabii Arabistan'a gitmişken Umre de yapar yani.
Evet. Ege Yıldırım, Eyüp abi, Barış Alper Yılmaz sol bekte yeterli bence. Neden sol bek istiyoruz? Barış taşır orayı. Yapma, gözünü seveyim. Biz Galatasaray'ız arkadaşlar. Ha, Barış gene arada sol bekte kullanırsın Barış Alper Yılmaz'ı. Ama bize Sacha Boey'un solcu versiyonu lazım. Sacha Boey sağcı, bir tane de solcu bulmamız lazım. Sol tarafı kullanacak adam bulmamız lazım. Evet, bu da Murat Muhsin Aslan. Kadınlar Euro Cup şampiyonluk tişörtümüz bu arkadaşlar. Uğur olsun diye. İlk maçta Fenerbahçe ile lig maçı öncesinde erkeklerde şampiyonluk tişörtümüzü giymiştim. Bu da kadınlarda şampiyon olduğumuz tişört. Şurada logoyu da göstereyim. Euro Cup şampiyon olmuştuk. Şampiyonluk tişörtü. Öyle yani totem olsun diye giyiyorum. Evet dostlar. Güzel bir yayın oldu. Tabii daha fazla insan izlenseydik daha iyi olurdu ama neyse, çok izlenmekten ziyade güzel izlenelim, saygılı olalım. Önemli olan bu. Yayına verdiğiniz katkıdan dolayı hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum. Yarın sabah 11'de Ümit Özat'la yayınım var. 13'te de kendi kanalımda yayın var. Sizleri yarınki yayınlara davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.